Sizi bilmem ama benim en sevdiklerimden bir tanesi mercimek köftesi. Hemen mercimek köftesi tarifine geçelim.
Öncelikle çok büyük olmayan bir tencerenize iki su bardağı mercimeği yıkadıktan sonra ekleyelim. Üzerine de beş su bardağı suyu ilave ediyoruz. Yarım saat boyunca altı kısık bir şekilde kaynamaya gönderiyorsunuz. Eğer yarım saat sonrasında bu şekilde tamamen suyunu çekmemişse biraz daha kaynatın. Üzerine altını kapattıktan sonra bir buçuk su bardağı ince bulgur ilave ediyoruz ve bunları birbiri içerisinde harmanlıyoruz. Ocağın altı yanmıyor şu anda. Bunlar birbiri içerisinde tamamen geçtikten sonra kapağını kapatıyoruz. Yarım saat bulgurlar mercimeğin ısısıyla şişsinler diye bekliyoruz. Onu beklerken içini yapalım. Bir tane orta boy soğan, bir çay bardağı sıvı yağ alıyoruz ocağa ve kavuruyoruz. Kavurma işleminden hemen sonra iki yemek kaşığı domates salçası, biber salçası varsa bir buçuk şeklinde de ekleyebilirsiniz. Rengi tam olur. Hatta bir yemek kaşığı biber salçası, bir, bir yemek kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. Benim elimde ne varsa onu kullanıyorum. Daha sonra bunlar birbiri içine geçtikten sonra alıyorsunuz. O beklettiğimiz mercimekli karışımın içerisine döküyorsunuz. Mercimekli karışımı daha önce kendi içinde bir karıştırın. Daha sonra bunu döküp tekrar karıştırın. Bu rengi aldıktan hemen sonra bir avuç maydanoz ilave ediyoruz. Elinizde varsa bir avuçtan yeşil soğan ilave edin ama bende olmadığı için etmedim. Bir çay bardağı zeytinyağı, bir yarım limonun suyu ya da bir limonun suyunu alabilirsiniz. Ne kadar ekşi seviyorsanız. iki yemek kaşığı nar ekşisi sosu ilave ediyoruz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Lütfen. <laughs> Daha sonra bunları birbiri içerisinde harmanlayacağız ve son olarak baharatlarını ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Tuz oranı az gelirse bir çay kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Yeşilliği az olduğu için bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum ve hepsini elle yoğurmaya başlıyorum. Artık elle yoğurma işlemine geçebilirsiniz. Burayı bir iki dakika boyunca yoğurun. Hepsi iç içe geçmiş olsun. Daha sonra tadına bakın. Eğer tuzu dediğim gibi az gelirse bir çay kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Şimdi tek tek sıkmaya başlıyoruz. Zaten yavaş yavaş sıktığımızda böyle olduğunu görüyorsunuz. Kırılma dağılma olmuyor. Ben sadece yoğurduğum elimle devam ettiğim, elimi yıkamadan <laughs> devam ettiğim için bu şekilde biraz zor sıkıyorum. Ama elimi yıkadıktan sonra hepsi daha kolay şekilde sıkıldı. Böyle kolayca sıkabiliyorsunuz ve, e, çok fazla çıkıyor. Yani dört kişilik bir aileye rahatlıkla yetecek şekilde çıkıyor. Bilginiz olsun. Çok da güzel oluyor. Tadı tuzu efsane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet, bal, şeker olsun.